Toybox ürünlerini deniyoruz. Bakalım içlerinden nasıl oyuncaklar çıkacak. Ucuzdan pahalıya doğru gideceğiz. İlk önce oyuncaklı sakızı açıyoruz. 3 liraymış bu.
Bu sakızı şöyle büyük bir parça halinde.
Oyuncağına bakalım.
Bakalım ne çıkacak.
Evet, bize bir sihirbazlık numarası çıktı.
Şu parçanın içerisine şu bir para galiba. Bunu koyuyoruz. Sonra şuraya takıyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar. Paramızı buraya koyuyoruz, tamam mı? Normalde iki tarafı da şöyle delik.
Tamam.
Koyduk. Anahtarımızı içerisine koyduğumuz geçmiyor.
Ha, geçmiyor.
Evet. Şimdi hokus pokus. Aa! Aa!
Sırada metre sakızımız var, 5 lira.
Açıyoruz. İçerisinden metreyle sakız çıktı. Böyle buradan herhalde koparıp koparıp bunu çiğniyorlar çocuklar sanırım.
İçinde de böyle yapıştırmalı dövmesi var. Bir de böyle bir şey çıktı.
<laughs> İşte.
Bu yumurta 6,75. Bakalım bundan ne çıkacak. Uçağa benzeyen bir şey çıktı. <laughs> Bu da 9,25. Bakalım bunda ne varmış. Bunun yarısında böyle çikolatası var. Bundan da yarış arabası çıktı.
Şöyle.
Ama tekeri dönmüyor. <laughs>
Şöyle biz döndürürüz.
Ve geldik büyük yumurtaya. 20 lira. Bakalım değecek mi? İçinden çıkanlar: bir adet lollipop, bir adet tutti fruttili sakız, bir adet dövme.
Neymiş bu da? Şey, şu canavar dövmesi gibi bir şey. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum.
Ne canavarı be, tatlı bir şey işte.
Ne bileyim bir şey. Böyle.
Yine şu şeyden çıktı bak.
Dur bakayım.
Bunda hepsini toplamışlar bunun içine. Kafasını oynatıyor bu da böyle böyle. Bir de bu baloncuk yapma şeysi çıktı.
Baloncuk. Bak.
<laughs>
Bizim zamanımızda topraklardan böyle çamur karardık. Çanak çömlek yapardık. Onlarla oynardık. En azından toprak böyle şeyimizi de alırdı. Negatif enerjimizi de alırdı. Şimdi koydular böyle plastik şeylerin içerisine. İncik cincik işte. Yani şunlara para vermem yani. Allah'tan sizin çocukluğunuzda yoktu bunlar filan ha. <laughs>